Günaydın. Bugün günlerden pazar. Benim için birazcık erken. Erken kalkmayı seviyorum daha doğrusu ama pazar günleri pek değil. Bundan sonra pazar günleri bir haftaki, yani bir hafta sonraki, çok saçma bir cümle oldu, siz anlayın. Gelecek haftanın planını yapmak istiyorum. Artık bebek gelecek hayatıma ve ben hayatımı düzene sokmak istiyorum. Fazla rahat yaşadım şu üç dört senedir, öyle söyleyeyim. Ee, plan yapıp bunu uygulamak istiyorum ve bunu da iPad'imde yapacağım. Herhangi bir uygulama indirmedim. Kendim çizmeyi planlıyorum. Kendim yapmayı planlıyorum. Ama bugünlük sadece notlarda e, kısa bir haftalık planı yapacağım. Hadi gelin beraber yapalım. Temizlikle başlıyorum. Yemek diyorum. Ee, ondan sonracıma bugün çok yoruluyorum. Zaten bugünü bu şekilde bitiriyorum. Salı günü ise sabah kalkıyorum, kahvaltımı falan yapıyorum. Bunları yazmayacağım. Bunlar günlük rutinlerim zaten. Resim yaptığım bir YouTube kanalım var. O YouTube kanalı için bir resim başlamak istiyorum. YouTube resim yazıyorum. Bu zaten devam ediyor. Yine yemek falan yine giriyor. Çarşamba günü yine YouTube resim ve render yapmam gerekiyor. Perşembe günü de YouTube'u yayınlamam gerekiyor. Yayınla yazıyorum. Ve küçük bir shorts. Hem Instagram için artı hem YouTube için. Bunları yapmam gerekiyor. Yani bu YouTube yapacağım şey. Burada da vlog çekerim. Ee, Cuma günü psikolog randevum var. Randevusu. Ve benim şöyle bir alışkanlığım var. Cuma günü de temizlik yapıyorum. Hafta sonuna hazırlık olması için. Sanırım arkadaşım gelecek. Biz e, sepet kursuna gitmiştik Halk Eğitim Merkezi'ne. Ve elimizde bir sürü malzeme kaldı. Ben de çocuğa bir tane kirli sepet örmek istiyorum. Arkadaşımda da kaldı. Gel dedim, beraber yaparız. Benim biraz balkonum geniş. Hem otururuz, muhabbet ederiz, çay kahve içeriz dedim. Bugün sepet örmeye başlarız. Bu çarşamba gününe kadar da devam eder. Ee, sabah bunları yaparım.
Daha doğrusu sabah YouTube resmimi bitiririm. Akşam renderımı yaparım. Öğlen de arkadaşım gelir, sepeti öreriz. Tabii buraya yine yemek falan giriyor. Aslında şöyle bakınca çok yaptığım bir şey yokmuş gibi geliyor ama nedense bunlar beni çok yoruyor. Ha, bir de şey yapacağım. Ee, bugün IKEA Pax dolabımı düzenleyeceğim. Düzenleyeceğim dediğim planlayacağım internet üzerinden. Dolap. Ee, bunu almayı düşünüyoruz artık. Çünkü bebeğin odasında benim montlarım var. Ee, eşimin eski bir gardırobu var. Ve benim de orada montlarım var. Hem bebeğin kıyafetleri hem montları bir arada dursun istemiyorum. Bir de IKEA gibi, yani Pax gibi bir şey almak istiyorum. İleride iç dizaynını değiştirebilirim. Ya da buradan taşındıktan sonra ben size göstereceğim. Benim gömme dolabım var. Ee, buradan taşındıktan sonra yine taşınmak istemiyorum ama eğer herhangi bir sorun olursa bir dolabım yok benim. Ve IKEA Pax dolabım, hani bir tane daha ekleyip yanına eşime ben kullanabilirim diye düşünüyorum. Bir tanesini çocuk, bir tanesini ben, bir tanesini eşim kullanabilir diye düşünüyorum. Yani sürdürülebilir olması çok güzel bir şey. Öyle. Bugünlük bunlar. Yine kargolarım gelir. Kargolarımı beraber açarız. Yemek yaparken size yaptığım yemeklerin videosunu çekerim. Aa, turşu. Turşu yapacaktım. Bugün e, turşu yapmam gerekiyor. Turşu. E, domates aldım on kilo civarında. üç kilo kadar da biber aldım. Acı biber. Ben domates soslu biber turşusunu çok seviyorum. Ondan yapmak istedim. Bir onu da yapacağım. Bugün onu da bakarız. Ay, bugün diyorum. Yarın. Pazartesi günü. Yarın görüşmek üzere. Günaydın. Ben uyandım. Bugün pazartesi. Hafta sonundan çıktığımız için berbat bir evimiz var. Çok fazla dağınık. İşte çamaşırlarım vardı. Onları katladım, buraya koydum ama <laughs> kattan adeta eser yok. Onları yerleştireceğim. Evi toplayacağım. Şimdi size evin dağınık yüzünü göstereceğim. Sonra beraber toplarız. Yatağım, hamile yastığı gayet iyi oluyor. Gayet başarılı hatta. Ee, almanızı isterim. Terliklerimi giyeyim. Crocs'larımı çok seviyorum. Gördüğünüz gibi burada bebeğin eşyaları var. Dağınıklık bu şekilde. Sonra salona geç, doğru geçiyoruz. Burada bir kitaplığım var. Hafta sonu ne bulduysam tıktım buraya. Burayı da toplayacağım. Banyonun hali. Banyo biraz toplu ama tabii ee, bir yerden geçmesi gerekiyor. İzmirlilerin dediği gibi bir kilorak görmesi gerekiyor. Yemek odam. Masa süslerinin hepsini buraya kaldırıyorum hafta sonu. Çünkü e, rahat yemek yiyoruz. İşte kahvaltımızı bir iki saat falan yapıyoruz. Şöyle bir geniş açıyla da görün istiyorum. Burası salonum. Biz biraz keyfimize düşkünüz. Şöyle yastıklarımız var. Yatıyoruz. Bunların kılıfları çıkacak, yıkanacak. Çok sıcak olduğu için bazen ben dayanamıyorum. Şu yastığı alıp yere atıyorum. Burada yatıyorum.
Onu da kaldıracağım. Yerleri süpüreceğim. Burası hol. Çöpe atılması gereken şeyler ve mutfak. Çok bulaşık yok ama işte dağınık, biraz dağınık bir insanım. Domates aldım turşu için. Bugün beraber yaparız. Şimdi toplamaya geçelim. Buralarda hava böyle gece soğuk oluyor. Ee, yani gündüzleri nemli ve sıcak ama geceleri soğuk oluyor. İzmir'den ilk geldiğim zamanlar yorganla yatıyordum. Şimdi pikeyle yatıyorum. Vallahi siyahlar perrolle yıkıyorum. Ben burada lojman bölgesinde oturuyorum. Bu lojmanda da e, böyle gardıroplar var, gömme dolaplar var. İçini hiç değiştirmedim. Sadece birkaç parçasını falan değiştirdim. Buraya raflar yaptım. İşte e, benim için elbiselik yere işte altına koyabileceğim şeyler yaptım. Eşimin tarafını pantolon askılığıyla üst askılı olarak sadece ayırdım. Kapaklarını yaptım çünkü çok eski ve çok kötüydü. Dediğim gibi o yüzden paks dolap gerekiyor bana. Diğer odaya koyacağım, çocuk odasına.
Poğaça yapmıştım. Onu koydum fırına. Komşumla beraber yiyeceğiz. Yanına işte tabak olarak hazırlayacağız. Domates, salatalık, zeytin diye. Yanına çay. Mis gibi yiyeceğiz şöyle peynirli. Sıra geldi buraya. Şöyle göstereyim. Dağınıklığı görün. Şimdi buraları toplayacağım.
Tamam, bitti. Size göstereyim. Karışık bir yer olduğu için çok çok toplanmıyor. Şöyle. Şöyle poğaçamı hazırladım. Şimdi komşuma gidiyorum. Görüşmek üzere. Mutfağımı temizledim. Her yeri sildim. Kaldırılacakları kaldırdım. Şöyle bangomu falan da sildim. Ocağımı da sildim. Düzeltilecekleri düzelttim. Ee, şimdi turşu yapacağım. Domateslerden yok. İlk önce biberlerden başlarım. Şöyle acı biberler aldım. Toplam iki kilo falan. on kilo da domates aldım. Şimdi yapmaya başlıyorum. Domateslerin hepsini yıkadım. on kilo domatesi. Böyle küçük küçük doğruyorum. Genellikle kabuklarını soyarak yapıyorum ama bu sene uğraşamayacağım. Ayakta zor duruyorum zaten. Bebek sürekli rahatsız ediyor beni, tekmeliyor falan. Yorulmaya da gelemiyorum. Erken doğum riskim de var.
Yarısını blenderdan geçireceğim. Ara ara ağzı böyle bütün bütün gelsin diye yapıyorum bunu. Blenderdan da tabii büyük büyük geçireceğim. Yani çok fazla küçültmeyeceğim. Şöyle beş kilo, beş litrelik tencerem var. Bir de düdüklüm var. Düdüklüye koyacağım yarısını da. Ağzını kapatmadan kaynatacağım. Bu turşuyu çok seviyorum. Ama emzirirken bebeği rahatsız edebilir. Büyük bir ihtimalle. Emzirirken çok kullanamayacağım yani. Gelen misafirlerime çıkartırım. Arada sırada tadarım. Şimdi biberleri doğruyorum. Şöyle bana kolaylık olsun diye sap kısımlarını bir araya getiriyorum. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Şöyle iki tencere yaptım. Kaynamaya bıraktım. Bunlar kaynadıktan sonra biberini koyacağım. Birazcık kaynatacağım. Sarımsak, sirke, tuz ve limon tozunu atacağım. Ve sıcak sıcak şişeleyeceğim. Şimdi biberlerini koyacağım. Tabii nasıl koyacağım hiçbir fikrim yok. Dökmeden.
Bir karıştırmak istiyorum. Şunu da bir bakayım. Sarımsakları rondodan geçirdim. Üç baş falan yaptım. Çok ağır sarımsaklı olmasın diye ama yine de o reyasını versin istiyorum. Şimdi bunu karıştıracağım. Ay. Döktüm. İri tuz, kaya tuzu, turşuluk tuz kullanacağım. Tadına bakarak karar veriyorum aslında tuzu. Şimdilik üç kaşık kadar atayım her birine. Sonra tadına bakacağım ve ona göre tuz daha atacağım. Sirke de atıyorum. Elma sirkem yoktu, üzüm sirkem var. Birer bardak sirke atıyorum. Yine bunun tadına göre karar vereceğim. Şimdilik birer bardakla idare etsin. Ben ekşi sevdiğim için limon tuzu da atacağım. Yağ da koyalım. Bunları hep göz kararı koyuyorum.
İki kaşık kadar koydum. Yine bakacağım. Oğluşum karnımda hareketlendi. Turşuyu çok seviyorum. Çok fazla tüketiyorum. Biraz daha limon tozu atmalıyım bence. Ve o turşu hissini vermesi için biraz da tuz. Bayağı bir çıktı.
on kilo domatesin on kilosunu da kullanmadım bu arada. Şimdi mutfak beni bekler.